Yavaş. 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
Vatanın bütün ümidi ve geleceği size, genç nesillerin anlayış ve enerjisine bağlanmıştır. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun.
Bu zorunlu süreçte hepimiz ayrı kaldık. En kısa zamanda tekrar bir araya gelme dileğiyle 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun.
Sevgili öğrenciler, 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun. Sizleri, okulumuzu çok özledik. En yakın zamanda görüşmek dileğiyle.
Atatürk bugünü gençliğe armağan ederken gençlikten kastın yaş değil fikir olduğunu vurgulamıştır. Bugün kendini fikir olarak genç hissedenlerin, araştırıp soranların günü kutlu olsun. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramınızı kutlarım.
Sevgili öğrenciler, 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun. Tüm dünyanın salgın bir hastalıkla mücadele ettiği şu günlerde maalesef okulumuzdan ve sizlerden ayrı kaldık. Biz sizleri ve okulumuzu çok özledik. Sizlerin de aynı duygular içinde olduğunuza inanıyorum. Umarım en kısa zamanda bu zor günleri geride bırakıp tekrar okulumuzda buluşuruz. Bu süre zarfında belirlenen kurallar içerisinde hareket edin. Evde kalın, sağlıcakla kalın.
Happy the 19th of May Youth and Sports Day.
19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun. Hepinizi ve okulu çok özledik.
Sevgili öğrenciler, 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun. Sizleri çok özledik. Daha güzel günlerde hep beraber olmak dileğiyle. Sevgiyle kalın, evde kalın.
Bugün Atatürk'ün "Bütün ümidim gençliktedir" diyerek ülkenin geleceğini ve ümidini bizlere bağladığı Türk gençliğinin günüdür. Bizim günümüzdür. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
19 Mayıs kutlu olsun hepimize değerli öğrenciler ve gençler. Sevgiler ve selamlar. Kendinize iyi bakınız lütfen. En kısa zamanda görüşmek üzere. 19 Mayıs kutlu olsun hepinize değerli öğrenciler ve gençler. Sevgiler ve selamlar Kozcağız ÇPL ailesi. En kısa zamanda görüşmek üzere.
Yakında gelecek bambaşka bir yaz. Dışarı çıkacak küçük büyük her yaş. Her kalpte bir hayal var bembeyaz. En tatlı anılara hazırız bu yaz.
Nasıl da koşuşuruz bahçelerde, şarkı söyleriz mehtaplı gecelerde.
Sen bana, ben sana, komşu evlerde.
Kök sarmaşıklar gibi sarılsak bu yaz. Nasıl da koşuşuruz bahçelerde, şarkı söyleriz mehtaplı gecelerde.
Sen bana, ben sana, komşu evlerde.
Kök sarmaşıklar gibi sarılsak bu yaz. Nasıl da koşuşuruz bahçelerde, şarkı söyleriz mehtaplı gecelerde.
Sen bana, ben sana, komşu evlerde.
Kök sarmaşıklar gibi sarılsak bu yaz. Nasıl da koşuşuruz bahçelerde, şarkı söyleriz mehtaplı gecelerde.
Sen bana, ben sana, komşu evlerde.
Kök sarmaşıklar gibi sarılsak bu yaz.
Elbet bu günler bitecek, bir gün hepimiz için yaz gelecek. Hasretiyle, renkleriyle, tadıyla bu yaz bambaşka geçecek.